Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Benim adım Kadir Can. Bugün sizlerle birlikte Google'dan Brawl Stars hileli nasıl yüklenir onu göstereceğim. Buraya Brawl Stars yazıyoruz. Brawl Stars A P K yazıyoruz. Arkadaşlar şimdi bekle, A P K hile yazalım. A P K hile. He, hile yazdık. Heh, hile. Şimdi buradan en üstte çıkana basıyoruz arkadaşlar. Brawl Stars A P K indir, hileli mod otuz iki nokta yüz yetmiş oyun indir kulüp basıyoruz. Arkadaşlar bu video kısa olacak biliyorum. Bu video bir tane video çekmeye çalıştım. Oldu da ama hep şey oldu arkadaşlar. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar pardon, buraya Nulls Brawl Stars A P K son sürüm yazıyoruz. İşte. Arkadaşlar bu video uzun olsun diye yapıyorum. Nulls Brawl Brawl yazıyoruz. En üsttekine tıklıyorum. Arkadaşlar ben bilmiyorum, yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Nulls Brawl Nulls Brawl Stars indir. Heh, en üsttekine tıklayalım. Tıklayalım. Heh. Şimdi buradan burada Brawl Stars ve adını bekle. Brawl Stars ve otuz bir nokta seksen bir Nulls Mod oyun indir kulüp A P K. Şuradaki ortadakine tıklıyoruz. Ortadakine tıkladık. Şimdi buradan engelle, iptal de. Buradan şimdi bu aşağı indik. Arkadaşlar şuradaki download yazan yere tıklıyoruz. Tıkladık. Biraz bekliyoruz. Türkçe'ye çevirelim arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle indiremiyorum. Buradan size Happy Mod indirmenizi istiyorum. Happy Mod yazıyoruz buraya. Her şeyi indir, hileli indiriyor. Bazı oyunları indirmiyor. Çünkü bazı oyunlar hilelisi yok. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi indi. iki dakikada indi zaten. İndik. Bunu yükle diyelim. Arkadaşlar şu an yükleniyor yazıyor şurada. Yüklendi, yüklenmedi. Heh, yüklendi. Uygulama yüklendi yazıyor şurada arkadaşlar. Şimdi bunu aç diyelim. Şimdi bu açılıyor arkadaşlar. Buradan izin ver diyelim. Şurada başlatılıyor yazıyor. Şimdi burada Happy Mod yazıyor. Happy Mod yazan yere tıkladık. Yani buraya Brawl Stars yazıyoruz. Yanlış yazdım da neyse. Brawl Stars çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada indir yazıyor. Şimdi reklam izlememiz gerekiyor. Heh. Heh, yok, geçemiyorum. Arkadaşlar otuz Ocak'ta otuz Ocak'ta şey P E S videosu gelecek. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yükleniyor. Benim şu an alanım olmadığı için ben bunu iptal edeceğim. Arkadaşlar böyle indirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız.